Patron artık bitirdin mi? Çünkü geç kalacağımızı Hey, Süper D J burada.
Evet, benim de istediğim bu.
Hey Süper D J. Evet.
He?
Hey, işte gözden kayboldu vay canına.
Böyle şahane bir konser için bize bilet bulduğun için teşekkür ederim patron, ama hadi.
Benim için gerekmiyor, halletmem gereken işlerim var.
D J Süper çok kötü. Güzel bir şeyler dinleyelim hadi.
Ya, nasıl bir geceydi böyle? Oh.
D J Süper'i böyle muazzam kanlı canlı görebileceğimi kim düşünürdü?
Yarın görüşürüz Desibel. Tabii eğer önce bir direnç krizi geçirmezsem. Oh.
Hoşça kal Don Michel. Keyfine bak. Orada hala işi var mı Mick? Sana bir sürprizim var.
Ha, evet aslında neredeyse bitmek üzere Desi. Bir sürpriz demek. Sürprizlere bayılırım. Evet şu anlaşma nerede? Yoksa şuraya mı koymuştum? Aha! Çöp kutusunda elbette, en iyi dosyalama sistemimde yani. Aa, ışıkları kim söndürdü? E, bu mikrofon kendini yaralayabilir.
İyi misin?
Çok iyiyim. Ronaldo sözleşmesinde bana özel bir haber aldım. Nasıl? Ay.
Bugünlük bu kadar çalışma yeter.
He?
Tek istediğim romantik bir akşam yemeği.
Aa, evet.
Hı?
Ay ay ay. Bundan daha çok isteyebileceğim hiçbir şey olmazdı Desi. Affedersin. Evet merhaba. Sanayi devrimi mi? Bir mikrosaniyede oradayım Mac. Acele etmeliyim.
Mick, bir şeyi unuttun. Pizzam.
Ay, ay, Desi dur bir dakika, ne oldu? Yanlış bir şey mi söyledim yoksa?
Devasa plastik titreşen adam ve bütün ses ekibi bu akşam burada olmalı.
Yapmaya çalış bir de.
Bunu bu kadar yüksek sesle çalmak zorundalar mı? Minik devrelerim erimek üzere. Duyuyor musun?
Kusura bakma, seni duyamıyorum. Ama beğendiğine sevindim patron, harika değil mi?
Hey, sesi biraz kısmanızın sakıncası var mı?
Seni duyamıyorum dostum.
Bu cümbüşe katılamıyorum. Beni dinlememek ne demekmiş görürsün.
Patron Bağırma, o geri besleme.
hey. Pekala, şu cümbüşün sesini kes dedim.
Harika ama yeterince yüksek değil patron.
Sana bir şey göstermek istiyorum Mick. Bu benim büyüklerimden Mac Pamuk. Kendisi tekstille uğraşırdı.
O zaman arkasındaki o garip makine nedir Mac? Mısır patlatmak için mi? Patlamış mısıra bayılırım.
Hayır Mick, o bir buharlı motor. Mac Pamuk on sekizinci yüzyılda sanayi devriminde İngiltere'de yaşıyordu.
Aa! Evimden merak ettiğim eski güzel İngiltere'den bir öykü işleyeceğiz. İşte burası.
Temelde bir dizi tesadüf nedeniyle yapılan keşiflerin ve icatların endüstriyel çağı.
Corinne, şimdiye kadar bir oğlumuzun olması gerekmez miydi?
Aa, evet, sanırım haklısın Will.
Bu saatte kim olabilir acaba?
Aa, bak, teşekkür ederim Bayan Stork. Ne kadar güzel bir bebek.
Guri anneyi babayı çok seviyor.
Üstelik çoktan anne baba diyebiliyor. Ne kadar sevimli değil mi? Ona ne diyelim? Sebastian iyi mi?
Guri, Guri.
Aa, peki tamam, Guri diyelim o zaman.
Guri demek. Oh, sağ ol Guri.
Doğum oranındaki artış nüfusta da artış anlamına gelir ve İngiltere şehirleri gitgide büyüyor.
Aman tanrım, ben sadece bir tane istemiştim.
Beş tane bebek.
Hayır, hayır. Bunlarla nasıl baş edeceğim?
Ben de olurum. Aa, sinirli meyve. Ne diyorlardı? Günde bir tane elma doktoru evinizden uzak tutar. Ay ay. No.
Ardı ardına birkaç yıl hasat mükemmeldi. Bu da demek oluyor ki yiyecek bolluğu ve iyileşen sağlık koşulları nüfusu büyüttükçe büyütüyordu.
Aa, muhteşem olmuş. Harika. Herkes yiyecek kadar var.
Ama sanayi devriminin kalbinde buhar gücü vardı.
Orada öylece kaynayan çaydanlığa bakmaya devam edersen hiçbir şeye yetemeyeceksin. Duyuyor musun beni?
Belki ateşe biraz daha odun koyarsam iyi olacak.
Guri buharı seviyor. Guri buharı seviyor.
Neydi, dünyanın ilk düdüklü tenceresi mi? Hadi sadece şaka yapıyordum. Ay ay ay. Ay, ay kalsın orada bir uç. Ben değilim avuç. Ay ay ay. Oh.
Birkaç değişimli işe yarayabilir belki.
Eğer dönüştürülebilirse bir buharlı motor birçok atın yaptığı işi yapabilir, hatta daha da çabuk. Makineler her yerde hayvanların yerini almaya başladı.
Duydun mu şunu? Birkaç buhar veren hurda bizim yerimizi alacakmış.
<laughs> Bu şey patlayacakmış gibi duruyor.
Hey, ne oluyor? İşte böyle gençler, işe yarayacağını söylemiştim.
Sen bir dahisin, tebrikler.
Ne buluş ama.
ama.
Sana bir şeylerin patlayacağını söylemiştim değil mi?
Ulaşım da buhar gücünden ve kömür madenciliğinden faydalandı. Böylece ilk hattını bin sekiz yüz yirmi beş yılında kuran demiryolu sistemi yarattılar ve bu kısa sürede bütün ülkeye yayıldı.
Öbür lokomotif nerede?
Bu trenlerle gerçekten bir şeyler başlattın ama bu gidişle sen fark etmeden tren yiyip içeceğiz. Ah, işte gördün mü? Trenler, trenler, trenler. Bütün duyduğum bu. Biliyorum, yapacağım bir sonraki şey onları eve getirmek olacak. Ah!
Hey bak, bu Buster Keaton değil mi? Aa, kendisi bir sessiz film yıldızı.
Guri büyük çufu seviyor.
Umarım şimdi mutlu olmuşsundur. Sen ve senin trenlerin. Al şunu.
Bu kadar mantıksız olma hayatım, en azından ücretsiz yolculuk ediyoruz.
Yeni makinelerin icadı öyle büyük bir patlama yarattı ki Will ve benim büyüğüm Mac Pamuk bütün teknik yenilikleri göstermek için bir fuar düzenlediler.
Çılgın mikrofonlar ne kadar çok icat yapılmış. Demek sanayi devrimi dedikleri şey buymuş.
Sanayi devrimi denen dönemde pek çok buluş yapıldı. İş adamları on kişilik işi yapacak makineleri kullandıklarında büyük kâra geçeceklerini bilerek bu yeni icatlar karşısında büyülenmişti.
İyi günler beyler, adım Harry Skum ve bu da benim icadım, atsız araba.
Çabuk çalış yoksa seni hurdalığa atarım. Oh, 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 yardım edin.
Kaçın.
Seni takip eden bir arabanın olması ne güzel. Bu park sorununu kökünden çözmek demektir.
Benim adım Tyrant Power. Gerçekten de kullanışlı bir şeyler görmek ister misiniz? Bir demir köprü geçmek ister misiniz?
Bir daha ıslanırsam asıl huysuzluğu yapan o zaman ben olurum.
Merak etmeyin, köprü demirden yapıldı. Tamamen güvenlidir.
Ya onu parçalara ayırmak zorunda kalırsan?
Bu köprüyü sadece vidalarını çıkararak parçalara ayırabilirsin.
Bu seviyor küçük kurtçuk.
Seni kaba şey.
Bunu yapma.
Adım James Phillips ve icadım olan bu elektrikli lamba dünyayı alt üst edecek.
Oo, vay canına.
Aa, ona dokunabilir miyim?
Hayır.
Hayır.
Hayır goril.
Anneyi seviyor. Anne goril seviyor.
Bu da gösterir ki elektrikle asla oynamamalısınız. Ay ay ay.
Ne yazık ki bazı icatlar zamanının ötesinde olmasına rağmen hak ettiği ilgiyi göremedi.
Bazıları onu aptal kutusu olarak andı ama ben onu kültür için bir iletişim hattı olarak düşünmeyi tercih
Siz orada ne yapıyorsunuz?
Odayı boşaltıp boşaltamayacağını soruyor değil mi?
Bay Koca Kafa bu şey için ne kullanılıyor?
Sesler, renkli resimler, kahvaltı tavlaları için reklamlar, ne istersiniz?
Ne saçma şey, güzel bir bardak şey
Hey, nasıl yani?
Bir sonraki mucide geçelim.
Bekleyin, başka bir şey var. Bu bir sanal bebek, gerçek bebek gibi, gördünüz mü? Bekleyin, bekleyin. Ha. Aha. Oh. Beni anlamıyorlar, beni anlamıyorlar.
Eğer o televizyonu icat ettiyse kamerayı kim icat etti? Bazen bu çizgi dizinin hiçbir mantığının olmadığını düşünüyorum. <laughs>
Bütün bu teknolojinin tam ortasında aslında işçilerin oynadığı, toplum üzerinde gerçek bir etkisi olan ve sonradan ülkedeki en meşhur oyun olacak bir şey vardı. Futbol.
Bu bizim turuncu ve arkadaşları tanıdık yüzler görmek sevindirici.
Aha.
Aa, işte
Aferin, bravo, bravo. Herkesi eğlendirebilen bir oyun.
Ve tamamen zararsız. Aa! Islanmaktan hastalanacağım sana şimdi gösteririm.
Ya Bu böyle icat edilmiştir.
Belki.
Kesinlikle çok güzel bir oyun olacak. Bir an önce icat edilmeli. <laughs>
Makinelerce tehdit edilen işler nedeniyle daha iyi maaş ve koşullar adına bir grup işçi hevesli centilmen kunduzlar adında bir takım oluşturdu. Ama futbol sonradan onları profesyonelleştirdi ve sanayi devriminin kralı yaptı.
Şu Stanley Accrington mükemmel bir kaleci ya da Accrington akrobatı mı demeliydim? Ay ay ay.
Bu spor İngiltere'de gerçek bir karmaşa yarattı.
Ha, birkaç yüz gol atmak gibisi yok. Öyle değil mi Tom?
Ha, haklısın Teril'in. Telaş yoksa sıkıntı da yok. He?
Ne zaman
Ne zaman oynamaya başladınız? Daha sonra neler yaptınız? Bize anlatın lütfen. Anlatın lütfen bize. Söyler misiniz?
Oynamaya başladınız?
Ee, e, şey...
Kimse gücün karanlık tarafına geçmek istemiyor.
Lanet olası astım. Sadece oyun oynamak istiyorlar. Ben de futbol kuralları kitabını istiyorum. Hemen o kitabı bana verin çünkü o kitabın sizde olduğunu biliyorum. Hadi verin.
Ben bir şey bilmiyorum lütfen, ben bir şey bilmiyorum.
Ama bu dizinin son bölümünde tekrar buluşacağız.
Düşük ücret ödeyip yüksek kar elde eden iş adamları da kendi takımlarını kurdular. Birleşik Sömürgenler.
Bu hevesli centilmen kunduzlar durdurulmalı. Onları yıkıp geçmeliyiz. Bu takımın gerçek bir para üreten, gol üreten makine olmasını istiyorum.
Evet bayım.
Evet bayım.
İşe el koyan bu sert takım kaptanının adı da Zürafa...
Hadi yapalım şunu.
Charlton. Hey, hey, dikkat edin. Hey, dur. Hey, hey, durun. Hey, aslında bu çok eğlenceli. Tren beşinci perondan ayrılıyor.
Hey, bu kadar insan burada ne yapıyor? Size bir gol makinesinden bahsettim. Buharlı makineden değil.
Hey, beni maruz görün.
Sadece eğlenmeye çalışıyordum ve çalışmaktan kastettiğinin bu olduğunu sanmıştım.
İlk tren gezim ve tren raydan çıktı.
Bu iş çetin olacak. Hem de çok çetin.
Kendisi de bir mucit olan Zürafa Charlton yeni tüylenen takımının tekerleklerini yağlamak gerektiğini biliyordu.
Acele et, işte mekanize bir golcü, işte başlıyoruz.
Ha, şunu benden uzak tutun.
Biraz düşünceli olsaydı bu tarafa basıp... Ay ay!
Diğer yandan hevesli kunduzlar da sıkı çalışıyorlardı.
Evet, şimdi havada iyi olmalıyız. Eğer topu havada kazanabilirsek bütün oyuna hakim olabiliriz.
Sorun değil, mikro ışık uçağını duymuşsunuzdur değil mi? Ay ay ay! Darbeli bir yere iniş zamanı. Bu hava oyunu hiç kolay değil.
Hayır değil ve kaptan küçük biri her yerde bu rolü üstlenecek birini arıyordu.
Sıradaki, sen dışarı çık.
Aha, futbolcu burada.
Doğru.
Aa! Bana bunu yaptığına inanamıyorum. Hayır, bu top tozu. Hangi sabotajcı top tozu koyar ki bu topa? Top tozu beni güçsüz bırakır.
Ha, bu çok garip. Lex Luthor toplarının dünyanın en iyi topları olduğunu düşünüyordum.
Yanlış çizgi romanı okumuş olmalıyım.
Köşe vuruşu.
Aa, Ben tam gol atmak üzereyken sen köşe vuruşu diye bağırıyorsun. Bunu söyleyen ilk kişi olmaktan nefret ediyorum Sayın Boş Teneke, ama bence burada hile var.
Topun dışarı çıktığını herkes gördü. Bunu tartışmaya bile gerek yok.
Evet, evet.
Ya
Evet, bir köşe vuruşu olamaz.
Hayır, top dışarı çıktı.
Hayır.
Ah tanrım.
Oyun öyle
Tanrı'ya şükür ben şu aleti icat etmiş. Gerçekten harika bir şey. Merhaba Bay McPamuk, ben Küçük Billy. Biraz gelebilir misiniz? Bir sorun var ve bunu ancak siz çözebilirsiniz.
Ay ay, işte senin akraban Mac.
Evet gördüm.
Hem.
Geniş alanda çok fazla faul yaptığınızdan çok gol atılamamış, yanılıyor muyum? Şu andan itibaren bu hareket şu noktadan penaltı dediğimiz bir atışla cezalandırılacak ve bu ceza sahası diyeceğimiz alanda geçerli olacak. Oyunun kuralları böyle. Bu ceza sahasında yapılabilecek on ciddi faulün cezalandırılma usulüne verilen attı ve suçlu takıma uygun bir cezaydı.
Ah!
Oh, bu hiç adil değil.
Gol değil Bay Striker. Top tekmelendiğinde hareketsiz olmalı ve geçerli olması için kaleden on bir metre uzakta bir noktada olmalı. Oyuncuların penaltı atmaya alışması tabii ki biraz zaman aldı. Geçersiz. Bütün oyuncuların ceza sahasının dışında olması gerek ve penaltı noktasından en az dokuz nokta on beş metre geride. Bunun burada olmasının nedeni bu. Bu yüzden siz hareketlenip kurallara göre tam olarak yerleşmeden penaltı vuruşunu kullanmanız için işaret vermeyeceğim. Anlaşıldı mı?
Hadi alışın şuna. Bu hızla gidersek sonraki Avrupa Kupası'na kadar topa bir kez bile vuramazsınız.
Henüz böyle bir kupa yok mu?
Sadece şaka yapıyordum Mac.
Aa, bu defa yapamayacaksın, yakaladım.
Kaleci top atılmadan çizgi dışına çıktı. Sakın unutma Stanley, sen de çizgi boyunca ilerleyebilirsin. Ama onu geçme delikanlı.
Eğer bu golü kurtarmasaydı ve ben de atsaydım sayılır mıydı Mac?
Elbette burada penaltı atıcısını cezalandırmak adil olmazdı. Birleşik Sömürgenlerle hevesli centilmen kunduzlar daha rekabet başlamadan oyunun ünü her yere yayılmıştı.
Hey, birinci sınıf Mac ile biz işçilerin geldiği yer arasındaki farka da bakın.
Sınıflar arasındaki fark stadyumda bile gözlenebiliyordu.
Çılgın mikrofonlar, benim hala bir biletim yok. Aha. Öyleyse basın kartımın geçip geçmediğine bakayım. İşte geldik. Deneyelim bakalım. Olacak mı?
Yeterli değil, lütfen çıkın.
Takımlar arası kıyasıya rekabet nedeniyle sahada çok sıkı güvenlik ve gözetim tedbirleri alındı.
Holmes, burada tam olarak ne yapıyoruz?
Çok kolay Watson'cığım. Her şey göz kulak olmak için buradayız. Bunun gibi bir oyunda her türlü sorun çıkabilir. Gel bakayım.
Haklı. Stadyumdaki her topu patlatacağım. Her birini.
Bu suçlu kişinin adı Patlatıcı Jack. Holmes ve Watson işlerini yarıda bırakmak zorunda kalacak.
Büyük futbol maçına hoş geldiniz. İlk vuruşa tam olarak beş dakika kaldı sayın seyirciler. İşte takımlar geliyor. Şu gürültüye bakın.
Yaşasın!
İşte taraftarlarının tezahüratları eşliğinde sömürgeler geliyor.
Yaşasın! Yaşasın!
Ve şimdi de sahada yerlerini almak üzere resmi görevliler geliyor.
Hey Guri, bak baban da orada tatlım bak.
Baba!
Aa!
İki kaptanın da oyuncularına öğreteceği çok şey olduğu en başından belliydi.
Üç kere iki sekiz ediyor, öyle mi? İnanılmaz bir şey.
Bu oyun kırmızı ve... E, oh, çok sıcak veya oyun başlamak üzere. Saat tam beş olduğuna göre ilk vuruşun zamanı geldi.
Sömürgenler doğal güçlerini kullandılar ki bunlar centilmenliğe pek yakışır türden değil.
Hadi bakalım. Çamura saplanmış bir çubuk gibisin.
Bu gerçekten çok kötü bir hileydi. Heh, pekala. Her şeyden öte bu etrafı kirletmek demek. Bu çocuk bir alem.
Oyun ilerlerken iki takım da karşı tarafın kendi lehlerine kullanabileceği herhangi bir açığını arıyorlardı.
Kimse topa vurmayacak mı?
Hadi saldır, saldır.
Hücum!
Hadi, hadi, hadi.
İlk yarının ilk on dört dakika otuz iki saniyesini geçtik. Ama durum hala iki takımın da biraz çamura yatmasıyla sıfır sıfır.
Hepiniz birden değil.
Hareketlenin aptallar.
Bu kadar baskı yüzünden işlerin gözyaşıyla biteceği belliydi ve tabii penaltıyla. Penaltı.
Nasıl yani? Ona dokunmadım bile.
Fark etmez Bay Despot. Rakibe faul yapmaya çalışmak faul yapmakla eşdeğerdir.
Öyle olsa bile bu faul çizgisi üzerindeydi. Ceza sahasında değildi. Hayır.
Hayır, orada yanılıyorsunuz Bay Koca Kafa. Çizgi ceza sahasının içine dahildir. Üzerinde olan herhangi bir şey ceza sahasının içinde olmuş sayılır ve ceza sahasında bir faul bunun bir penaltı olacağını gösterir.
Evet, bir penaltı kullanacağınıza göre ben de paramın karşılığını alayım bari.
Sürekli faullerle oynadığı için Despot Bobby'ye kırmızı kart. Oyun dışı kaldın.
yirmi beş dakika kırk iki nokta iki saniye geçti ve bir penaltı. Ve şiddetle davranması nedeniyle Despot Bobby oyun dışı kaldı.
Bir dakika, penaltıyı kullanacak oyuncu bir an önce belirlenmeli. Pekala, bunu kim kullanacak?
Ben kullanacağım.
Hepiniz kullanamazsınız. Kullanacak kişinin kimliğini belirtin.
Kimlik
kartım yanımda değil, kalmış olmalı.
evde
Öbür
Şu kimliğimi nereye koydum acaba?
Bu penaltıyı kullanacağım anlamına mı geliyor? Benim kimliğim var.
Kimliğe gerek yok boş teneke. Sadece penaltıyı kim kullanacak onu bilmem gerekiyor.
Patlatan Jack geri gelmiş bakın.
Şimdi oyunu terk etmek zorunda kalacaklar. <laughs>
Pekala. Ha? Hey, biri yine topu çalmış.
Bütün topları kimin çaldığını bilmek istiyorsak Sherlock Holmes'u göreve çağırsak iyi olacak. Hemen başka bir top bulalım. Topçu çocuk.
Ne? Kim? Ben mi? Ya neden olmasın?
Ah. Ha, içeride. İçeride.
Gol değil, top kaleye girmeden patladı. Yeni bir topla tekrar atış yapacağız.
Eğer gözlerim beni yanıltmıyorsa bu patlatıcı Jack'in işi.
Bak Holmes kaçıyor.
Ha?
Sizin için fazla zekiyim Bay Holmes. Son numaramı görmediniz galiba.
Şu penaltıyı en sonunda görebileceğiz. Kaleciyi şaşırtıp yanlış köşeye yöneltti. Tam zamanıydı.
Aa, en sonunda.
Joe boş teneke kunduzları yola koydu ve sömürgenler golü yedi. Maç bir sıfır kunduzların lehine.
El kullandı.
Ceza sahasında kasıtlı el kullanıldığı için penaltı.
Hakem otuz birinci dakikanın dokuzuncu saniyesinde bir penaltı verdi. Ve sömürgenlerin atışını Harry Skum yapacak.
Gol değil. Size daha önce de söyledim, topun dosdoğru vurulması gerektiğini. Arkaya ya da kenara değil. Bunlar kurallarda var beyler.
Hey bir dakika. Siz stüdyodakiler çizgi filmi geriye sarın. Mac'e bir sorum olacak.
Bu durumda eğer böyle atmamış olsalardı penaltı tekrarlanmayacaktı değil mi?
Doğru. Kaleciyi hücum oyuncusunun hatası nedeniyle cezalandırmak adil olmazdı ve penaltı yeniden atılmazdı.
Pekala, halledelim şu işi. İşte bu güzel.
Bu gol değil.
Nedenmiş o?
Penaltı atan topa yalnızca bir kere dokunabilir. Eğer top başka bir oyuncuya gitmeden ikinci bir kez daha dokunacak olursa bu rakip tarafa doğrudan olmayan bir serbest vuruş olur ki bildiğim kadarıyla bir direkt oyuncu değildir. Penaltı.
Hevesli centilmen kunduzların cezalı oyuncusu Stanley'e penaltı yapıldı.
Ne diyeceğim Mac Pamuk? Bu penaltıyı niye buradan kullanmıyorum? Burada oldu faul.
Bir penaltı her zaman penaltı noktasından atılmalıdır ve istisnası olmaz dostum.
Ve Harry Scoon penaltı vuruşunu bir kez daha deneyecek. Yaklaşıyor, vuruyor ve gol!
İşte budur, aferin size.
Hadi baylar, moralinizi bozmayın. Hala zamanımız var.
İki takım da ikinci yarıda kazanmaya niyetli olduklarını gösterdi ve saha dışının sağından hücuma geçtiler.
Çık dışarı.
Ceza sahasında rakibi toptan öteye itmek nedeniyle penaltı veriyorum.
Ama bu çok küçük bir işti.
Ne, bir tane daha mı?
Sana söyledim, akraban penaltı kuralını o noktada icat etmişti.
İkinci yarının ilk düdüğünden bu yana on yedi dakika ve on üç saniye geçti. Ve Kunduzlar lehine bir penaltı verildi. Atışı kullanacak oyuncu Drip topa yaklaşıyor. Sadece hafifçe dokundu. Aslında onu bir takım arkadaşına atıyor. O da topu ağlara gönderdi. Ve Kunduzlar iki bir önde.
Asla bir gol olamaz. Bir penaltıyı böyle gole çeviremez.
Yanlışın var Skap, gol geçerliydi. Hadi bir daha bakalım. Bütün oyuncular yerli yerindeydi. Top doğrudan ileri atıldı ve doğru konumda ikinci bir oyuncuya geçti. Sonra da ağlara gitti. Çok kullanılan bir taktik olmasa da gol hala geçerli. Dolayısıyla ben bu golü kabul ediyorum çünkü kurallar böyle. Bu gole çok şaşıran sömürgenler eski taktiklerine geri döndüler.
Ne?
Kazara oldu.
Ama bu öyle değildi.
Penaltı ve kırmızı kart. Bir rakibi yumruklamak ve kasıtlı el kullanmak nedeniyle saha dışındasın dostum.
Bir penaltı daha. Bu sömürgenler ne zaman ders alacak? Böyle giderse maçı kaybedecekler.
seksen dokuz dakika elli sekiz saniye. Bu atışı hücum oyuncusu Tom kullanacak. Vuruyor ve bu bir gol! Kunduzlar üç bir öne geçti ve son düdük çalıyor. Ne heyecanlı bir oyundu. Evet. Oh, çok sıcak.
Ne goldü ve ne tesadüflerle dolu bir maçtı. Dedikleri gibi bir penaltıyı kullanmanın birden fazla yolu vardır.
Bir kez daha açık ve temiz bir şekilde oynayan takım kazandı ve her zamanki gibi tek bir kazanan vardı, o da futbol.
Hey, Kunduzlar şampiyon, Kunduzlar şampiyon.
Kazandık, evet, evet, kazandık. Gördüğün gibi penaltı gol atmak için kolay bir yoldur. Ceza sahasında bir faul olduğunda verilir tabii ki.
Doğru Mac, şu anda senin frekansındayım. Devam et.
Penaltılar ek zamana rağmen berabere biten bazı müsabakalarda bir oyunun sonucunu belirlemek için de kullanılır. Her takım sırayla beş penaltı hakkı kullanır. Eğer beşten sonra da durum değişmezse atışlara biri geride kalıncaya, öne geçinceye kadar devam edilir.
Kaleci dahil herhangi bir oyuncu penaltı kullanabilir. Ancak kaleciler bütün takım çoktan birer atış yapmışsa atış kullanabilecektir. Atılan her penaltı hakemin düdüğüyle başlar. Top kaleden on bir metre uzaklıkta penaltı noktasında olmalıdır. Penaltı atan belirlenmiş, diğer oyuncular da doğru yerde olmalıdırlar. dokuz nokta on beş metre geride yani.
Bütün bunlar oyunun kurallarında olan şeyler değil mi? Devam etmek.
Penaltıyı atan topu ileri atmalıdır. Geriye ya da kenara değil ve top vurulduğu andan itibaren hareket halinde olmalıdır. Başka bir şey var mı Mick?
Penaltıyı atan topa başka bir oyuncu dokunmadıkça yalnızca bir kere dokunabilir. Eğer kale direğine çarpar da top geri seker gol olursa gol sayılmaz. Öyle değil mi Mac?
Doğru dostum. Sanayi devriminde olmamıza rağmen yeni kurallar uydurmadığını görmek güzel. Diğer oyuncular top vurulmadan ceza sahasına giremezler. Ve hangi taraf bu kuralı ihlal ederse avantaj karşı takıma geçer. Bu adil olan tek yoldur.
Avantaj derken ne demek istedin?
Penaltı atan takımdan başka bir oyuncu ceza sahasına girerse ve sonra da top içeri girerse penaltı yeniden atılır. Çünkü avantaj savunan takımdadır. Eğer ceza sahasına giren oyuncu karşı taraftansa gol sayılır. Anlıyor musun?
Yani penaltıda hile yapan hiçbir şekilde üstünlüğü ele geçiremez. Peki her iki takım da kuralı ihlal ederse ne olacak?
O durumda da penaltı yeniden atılır.
Pekala futbol severler, dilerim iyi dinlemiş ve not almışsınızdır. Çünkü...
Bir dakika. Eğer bir top taş gibi yabancı bir cisme çarparsa penaltı yeniden atılmak zorundadır. Ama bir direğe ya da kale direğine çarptıktan sonra bir nesneye çarparsa oyun durdurulur ve topun nereden darbe aldığı saptanır. Böylece yanlış bir karar verilmemiş olur. Anlattıklarım açık mı Mick?
Elbette. <laughs> Ve herkes bir penaltı kullanabilir değil mi?
Bu doğru Mick.
Ben bile. <laughs> Görüşmek üzere.
altmışlarda çok şey değişti. Dürüst oyun aya ulaştı ve tarihteki ilk stratosferik gol kaydedildi. Bikini moda oldu. Gizli ajan filmleri çıktı. Müzik grupları yeni tarz ve ritimler getirdi ki bazıları sadece gürültüden ibaretti. Ve yeni özgün giyim tarzlarıyla hippie hareketi gerçekleşti. Bir de ilginç futbol oynayış tarzları. Ancak bütün malzemeler saha için elverişli değildi. Bazıları rakiplere zarar verebilir düşüncesi.